Of ya, saat öğlen oldu, dükkanı açmayı unuttuk. Bahar uyuyakalmışız. Neyse şu dükkanı hemen açalım, tamam birazdan müşteriler damlar kızım. İnsanlar öğle molasına çıkıyor, geliyor kahve içmeye. Şey bir de bu dükkanı büyüttüğümüz var ya, çok iyi oldu. Kızım Bahar, işler aşırı derecede yükseliyor, farkında mısın? Deliler gibi zengin olduk bir kafeyle.
Evet Ali, gerçekten de öyle ama gerçekten dükkanı çok güzel yaptık.
Evet ya, aynen öyle. Alanımız baya yeterli. Şuraya bak, bir dünya masa var. Kapının önüne de bir dünya masa gelecek. Bu köşede şöminemiz var. İsteyenler burada oturup yemeklerini de yiyebilir, kahvelerini de içebilir. Ateş başında. Ve arka tarafta yemeği yaptığımız, kahvelerimizi pişirdiğimiz, özenle hazırladığımız yer var. Evet Bahar, gerçekten çok büyük bir iş başardık. O diğer enayinin kafesini de satın alıp kocaman bir kafe yaptığımız için çok mutluyum. Bu hayat gerçekten benim için çok önemliydi ve ulaşılması zor bir yerdi. Her şey senin sayende oldu. Çok teşekkür ederim. Ailem senin sayende zengin olup zengin oldu. Paraları oldu bir dünya.
Ne demek Ali'cim, ne demek? Hadi biz bir an önce kahveleri yapmaya başlayalım. Birazdan burası müşteri dolar.
Aynen ya, doğru söylüyorsun. Hazırlığımızı erkenden yapmamız lazım. Çünkü yoğun oldu mu koşturmak çok zor oluyor.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Eve alışveriş yapacağız, gideyim de Ali'den biraz para isteyeyim. Hı, şu müşterilere bak. Vay be aslan oğlum başardı gerçekten. Şuranın güzelliğine bak, amma kalabalık. Hayırlı işler, kolay gelsin. Babacım ne yapıyorsun?
Vay baba, hoş geldin. Gördün mü kafemiz ne halde?
Görmez olur muyum oğlum? Hava güzel diye insanlar kendini dışarı atmış. Dışarıda oturmaya boş masa yok valla.
Evet Arda amca, işlerimiz gerçekten baya güzel yani.
İyi iyi vallahi çok sevindim. Şey Ali oğlum, alışverişe çıkacağız da annenle. Biraz senden para almaya geldim, biliyorsun bizde para yok. Bütün paramız, her şeyimiz, varımız yoğumuz sensin.
Ya babacığım, neden buraya kadar geliyorsun? Git benim odama, dolabımın içi parayla dolu. Ne kadar ihtiyacınız varsa alın oradan, sormayın bile.
Tamam öyleyse oğlum, çok teşekkür ederim. Hadi size hayırlı işler, kolay gelsin. Alışveriş bitsin de annenle bir güzel kahvenizi içmeye geliriz artık.
Tabi tabi, buyurun gelin babacığım. Şey Bahar, sen babamla ilgilen de ben çıkıp müşterilere bakayım, bir istekleri var mı sorayım.
Arda amca her zaman bekleriz, ne zaman isterseniz.
Tamam tamam, hadi ben sizin işinizi bölmeyeyim, kolay gelsin.
Oh oh, müşterilere bak, vallahi bayağı kalabalık oldu. Efendim kahvemizden memnun musunuz? Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır Ali Bey, çok teşekkür ederiz. Kahveler gerçekten çok güzel ve kurabiyeniz gerçekten mükemmel bir tadı var.
Her şey özel olarak hazırlanıyor efendim. Afiyet bal şeker olsun. Bir ihtiyacınız olursa bana seslenmeniz yeterli.
He, şuna bak ya, benim kafemi de yıktılar, kocaman kafe inşa ettiler. Ben işsiz kaldım ama size bunun hesabını soracağım.
Siz gününüzü göreceksiniz. Şimdi benim mükemmel bir plan yapmam lazım. Bu Ali ve Bahar'ı kaçıracağım.
Gerçekten bu kahveler bir harika. Öğle molası gelsin de gelip burada kahve içmek için sabırsızlanıyorum.
Ne zaman isterseniz bekleriz efendim. Gelemeyecek gibi bir durumunuz olur. Hemen kafemizi arıyorsunuz. Ben size hemen hızlı bir şekilde ne istiyorsanız kahve, kurabiye, pasta, tatlı hepsini evinize ya da olduğunuz yere kadar getiriyorum.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum Ali Bey. Hizmette son nokta. Elinize kolunuza sağlık.
Ne demek efendim, ne demek? Bir isteğiniz arzunuz olursa bana seslenmeniz yeterli. Şimdiden afiyet olsun.
Şuna bak, bir de yalandan müşterilerle ilgileniyormuş gibi yapıyor. Neyse, ben size bunun hesabını soracağım. Planımı devreye sokuyorum.
Bahar, her şey çok güzel gidiyor. İnsanlar kahvelerden, kurabiyelerden çok memnun. Gerçekten teşekkür ediyorlar.
Ali şimdi seni dükkanda yalnız bırakacağım ama benim gidip biraz malzeme almam gerekiyor.
Tamam tamam, önemli değil. Sen işini hallet. Buralar bende, sen hiç merak etme.
Bahar çıkıyor galiba. Tamam, önce Bahar'ı sonra Ali'yi kaçıracağım.
Merak etme, birazdan gelirim. Çok bir malzeme alınacak yok zaten. Şimdi hemen gidip hızlı hızlı alayım. Senin ne işin var burada?
Merhabalar Bahar Hanım. Eğer benim şimdi önüme düşmezsen, şimdi benim yanımda gelmezsen büyük kavga çıkarır, kafeyi başınıza yıkarım.
Tamam be tamam, psikopat herif. Müşterilerimizi korkutma, geliyorum.
Hadi Ali'ye sakın çaktırma, yürü. Önce seni sonra Ali'yi. <laughs>
He, ne oluyor lan orada? Bahar'ın bunun yanında ne işi var? Lan bunlar nereye gidiyor? Olamaz, dükkanda boş, kimse yok. Neyse ya, gidiyorum.
Demek benim kafemi yıkıp kafe büyütürsünüz öyle mi? Size bunun hesabını soracağım.
He, nereye götürüyor Bahar'ı? Allah'ım bana yardım et lütfen, Bahar'ı kurtarmam lazım. He, ne oluyor lan burada? Bırakın Bahar'ı, eşkıya mısınız lan siz, eşkıya mısınız?
Evet, aradığımız adam da geldi. <laughs>
Ali boş ver, bulaşmayalım. Kafemize geri dönelim.
Kafemiz mi? Sizin artık bir kafeniz yok. Çocuklar yakalayın, atın arabaya.
Ya dur diyorum, sen ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun bizi? Dur dedim.
Çocuklar konuşturmayın şunları. Atın arabaya, bunları kaçırıyoruz.
Gelin bakalım kızlar, gelin. Şimdi sizi harika bir kafeye getirdim. Size güzel bir kahve ısmarlayayım burada. Merhabalar Ali Bey. Hı, Ali Bey, Bahar Hanım neredesiniz? Allah Allah, kafe müşteri dolu, kafenin sahipleri ortada yok.
Beyefendi az önce şu tarafa gittiler, bir 10-15 dakika oldu. Biz de kahveleri tazelemek istedik ama göremedik.
Hı, Allah Allah, çok garip. Neyse, biz içeride oturup bekleyelim kızlar. Herhalde birazdan gelirler.
Olamaz olamaz, bu adam bizi nereye getirdi böyle? Bahar sakın korkma, tamam mı canım? Ben senin yanındayım. Şu yanımızdaki galiba uyudu. Bahar buradan kurtulmanın yolunu bulacağız, merak etme. Seni buradan kurtaracağım. Her yer adam dolu, her yer. Bu bildiğim benim eski patronum şu anda mafya olmuş, çete olmuş. Her yere adam donatmış, kaçırdı bizi.
Kesin bizi öldürecek. Her yerde eli silahlı adamlar var. Ne yapabileceksin ki?
Merak etme dedim, sana söz veriyorum, buradan bizi ben kurtaracağım, göreceksin. Bak sesleri duyuyor musun Bahar? Çok sessiz ol, uyandırma. İşte bizim yanımızdaki gözetmen uyuyor. Aha da vallahi uyudu. İşte silahlar da orada boşta. Bahar elimdeki ipi bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Dur bekle.
Ali bence hiç kalkışma. Ya seni öldürürlerse?
Merak etme, ipi açmak üzereyim. Bana hiçbir şey yapamayacaklar, korkma. Şu yanımızdakinin silahlarını alıp önce onu öldürürsem buradan çıkmamız çok basitleşecek. Bana güven.
Yapabilecek misin Ali? Sen burada ne kadar adam olduğunun farkında mısın?
Vallahi Bahar bilmiyorum ama bayağı korunaklı bir yere benziyor. Yani en az 10 tane adam olabilir. Ama sen hiç merak etme. Bize yaptıkları bu işkencenin hesabını verecekler. O kim oluyor da beni kaçırıyor? Ben şimdi ona sorarım. Bahar sakın korkma, ipi çözdüm. Şimdi ayağa kalkıp gidip oradan silahları alacağım, tamam mı? Burayı tamamen temizledikten sonra gelip senin iplerini çözeceğim. Beni burada bekle, sakın ama sakın korkma.
Ne demek korkma Ali? Ya sana bir şey olursa? Tamam bekliyorum. Çok dikkat et.
Bahar gidiyorum, sakın ama sakın korkma, tamam mı? Çok sessiz olmam lazım. Dışarısı da adam kaynıyor. Neyse buradan bir şekilde çıkacağız. Hı, ulan uyanıyor mu bu? Neyse hemen hızlıdan şu silahları alıp şunu öldürmem lazım. Tamam silahları almam lazım ama korkuyorum. Şöyle yukarı çıksam beni duyar mı acaba? Tamam duymuyor, çok güzel. Hemen bu kenardan silahları alabilirim. Evet silahları aldığıma göre şimdi benim buradan gizli gizli inmem lazım. Ses yapmamam lazım. Bu silahla ateş edersem herkes beni duyar. Benim en iyisi şu silahla ateş etmem lazım. Çünkü bu silahta susturucu var. Tamam hemen şunu buradan yok ettik mi? Tamam lan buna ne oldu böyle? Lan duvarın içine girdi. Heh, tamam kimse fark etmedi. Bahar merak etme aşkım, kurtaracağım bizi buradan, merak etme. Beni burada bekle. Sakın ama sakın bir yere ayrılmaya çalışma, tamam mı? Ben şimdi sessiz sessiz hop önce bunu alayım. Hop sonra bunu alayım. Tamam abi çok iyi ilerliyoruz. Tamam bunu da alalım. Tamam biraz daha mermimiz var. Hemen hızlı. Hı? Olamaz, burada da biri var. Ulan her yere adam koymuşlar. Lan ölmedi galiba o. Hayır bana saldırıyor. İnşallah kimse duymaz. Hı, tamam. Eyvah susturuculu silahımın mermisi bitti. Ne yapacağım şimdi? Bu silahla ben bunların hepsini öldürebilir miyim acaba?
Hı, şu öldürdüklerimden mermi çıkar mı acaba? Neyse şu en aşağıda öldürdüğümün oraya bakayım, belki de biraz mermi vardır. Tamam, mermi de bulduğumuza göre şimdi Bahar'cığım merak etme, son birkaç tane adam kaldı. Orada arabalar da var. Adamları öldürüp arabayla buradan hemen tüyeceğiz, tamam mı?
Tamam Ali, lütfen çok dikkatli ol, çok korkuyorum.
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Ben şimdi bir koşu şunları da halledeyim hemen. Hop hop, bunlardan da geçtim, hop çok güzel. Tamam, hemen bunun işini bitirelim. Tamam, bunun da işini bitirdik. Hı, kötü patron orada. Tamam, şunların da işini bitirdiğim gibi patronun da işini bitireceğim. Tamam, bunun da işini bitirdim. Tamam, bunların da ölüleri hop aşağı düşüyor. Çok güzel. Hı, patron hala beni fark etmiyor. Tamam, çok güzel. Sessiz sessiz işlerine girelim. Hop hop, işte önce şunu öldürelim. Patron patron, sana gününü göstermeye geldim. Demek sen beni kaçırır. Ulan bir de bana ateş mi ediyorsun? Sen bir de bana vuruyorsun ha. Tamam, birkaç tane daha vurabilirsin. Müsaade ediyorum sana. Vur vur vur. Tamam, sıkıntı yok. İşte senin böyle işini bitirdim. Demek sen bizi kaçırırsın ha. Ama yanlış bir şeyin var. Çünkü sen daha Ali'yi tanımamışsın.
He Ali, iyi misin?
İğne kelime Bahar, bomba gibiyim. Adamların hepsini temizledim. Şimdi senin ellerinin bağlı olduğu ipi çözeceğim ve buradan gideceğiz.
Sen benim kahramanımsın. Çok teşekkür ederim.
Tabi kızım, sen ne sandın? Herkesin hayatında benim gibi biri olmalı. Ben herkesin hayatını kurtarırım. Çünkü ben Ali'yim, Ali, bir tane Ali'yim ben.